Sovyetlerden kalma radyomuza devam ediyoruz. Şimdi en son FM bandının olduğu dikslerin boş olduğunu söylemiştik. Bakın. Şurası FM bandının olması gereken diksleri. Diğer kanallar hep dolu. Yani sadece FM bandının olduğu yeri boş bırakmışlar. Ha, sonradan eklenebilir gibi mi düşünmüşler artık. O dönemde yapmamışlar. Şimdi biz bunun olduğu yere bir devre oluşturmamız çok zor. Aslında zor değil ama çok çok uğraştıracak beni. Ben onun yerine daha pratik, daha başka bir şey düşünmeye çalışacağım. Şimdi burada potansiyometremiz bozuktu. Bunu yani kabaca yaptım sayılır. Biraz gevşek gibi ama ölçümler düzgün, güzel gösteriyordu. Duruma göre bakacağız. Şimdi tekrar bir elektrik vereceğim. Yani tezgah çok kapladığı için kamerayı böyle elde tutmak zorunda kaldım. Bakalım. Tekrar yayında görüşürüz. Evet, çalışmalar devam ediyor. Elimizde bir adet bir hurda daha bulduk. Şimdi bunun kanal arama zamazingosu çalışmıyor. Ses çalışmıyor. İşte bunun FM dalgasını buna takacağız. Olacak mı? Olmayacak mı? Yapabilir miyiz? Bence denemeye değer. Bakalım bununkini buna takabileceğiz mi? Yani elin Rus'u şuraya kanal yapmışlar. Biz telden yapamayacağız mı? Bir deneyeceğiz. Bakalım Rus'un yaptığı gibi bizim tellerimiz de kanal geçişlerinde iş görecek mi? Tabii biz bunu lehimle biraz iletkenliğini arttırıp daha cazip hale getirebiliriz. Ama tabii bu işler deneme, yanılma işleri. Olmaya da bilir.
Bakalım ne olacak. Olacak mı olmayacak mı devam ediyor. Biraz uydur mürsel oluyor bu kez. Ama çok da orijinalini bozmak istemiyorum açıkçası. Ki değerini de kaybetmemiş olsun. Ama voltaj konusunda 220 tesisatını da bozmadan 9 voltluk bir adaptörle kullanmaya çalışacağız. Evet. İlk tezgahımız hazır. Şimdi şunu böyle buraya taktık mı şuradan oradan girecek, buna girecek, çarpacak. Oldu, bitti. Evet, anahtar düzenemizi kurduk. Tabi bu da lehim operasyonları falan yapılacak. Artı ucumuzu buradan anahtar vazifesi görecek şekilde ayarladık. Sanki buraya geldiği zaman FM bandı tezgahta varmış gibi algılayacak. Ve direkt FM bandı devreye girecek. En güzeli böyle oldu. Öteki türlü yani şuraya FM bandını ayarlayıp frekanslarını ona göre dizmek çok çok daha zor. Ama biz bunu sadece anahtar olarak kullanacağız. FM moduna geldiği zaman anahtarı açmış gibi olacak. Ve şu hurdadaki FM kartımızı buna aktardığımızda olacak. Antika radyomuzun son evrelerine yaklaştık. Şimdi son denemeleri yapıyoruz. Şimdi buna ne yaptık? Şimdi biz buna bir FM kiti taktık. Şurada boşluğa taktık. Şimdi buradan hoparlör sistemini ayırdık. Anten sistemini ayırdık. Şuraya bir sanki FM kartı boş demiştik buraya. Sanki FM kartı varmış gibi algılasın diye bu tetik sistemi yaptık. FM kartımız 3 volt. 3 volta düşürmesi için voltaj düşürücü yerleştirdik. Yani orijinal sistemini bozmadan eklemeler yaptık. Ondan sonra şu 9 volt girişimiz, 220 girişi kullanmayacağız. Normal pille çalışıyormuş gibi algılayacak. Biz buna bir 9 volt adaptör ayarlayacağız. Adaptörü bugün kargoda. Adaptör de gelir. İşte adaptör öncesi son testleri yapacağız. Şu tetik mekanizmasında ufak değişiklikler yaptık tabii. Yani ilk başta yaptığımız gibi olmadı. Şimdi şöyle takalım.
Şimdi sisteme normal 9 volt verdik. Verdiğimiz zaman şöyle düğmesine bastığımızda tüm bantlar yine aktif, kullanılabilir vaziyette. Bizim FM bandımıza geldiği zaman tabii şırıltıdan da anlarsınız, FM şırıltısı. Şimdi biz bu tetiklemeyi sağlamlaştıracağız. Tetikleme güzel çalışıyor. Şöyle önce ön tarafta gösterelim. Temizliğimizi yaptık. Şöyle yapalım, biraz daha yakın görünsün. Anten sistemi çok güzel çalışıyor. Aydınlatma sistemi bir harika. Şu an aydınlık olduğu için çok görünmüyor ama hem kadranın içi aydınlanıyor, hem frekans ibresi aydınlanıyor, hem de FM modunun döndüğü ve de şurada bir ışık yeri ayırmış. Bu muhtemelen gece karanlıkta da ne yaptığını bil diye o dönemlerde yapılmış bir şeydi. Bizim düğmelerin bir kısmı 3D yazıcıda basılacak. Basılana kadar tabi şöyle antenimizi de açalım. Antenin sistemi çok güzel. Yani kameradan çok fazla belki görünmüyor ama içeriden çıkıyor ve istediğim boyutu ayarlanabiliyor. Şimdi biz buradan CCE frekans araması yapalım. Bu arada alt bantlarda Rus, Çin ve Amerikan yayınlarına da erişim sağlanabiliyor. Tabii benim o da biraz köhne bir yazı. Çok iyi radyolar çekemiyoruz ama
Ayrıntılı bilgi işbank.com.tr'de.
evet, bir yerini yakaladık. Ama salonda çekimi mükemmel. Onu diyebilirim. Evet. Yeni sahibine hayırlı olsun diyelim. Tekrar hayata döndürdük. 1970'lerin Sovyet yer radyosuydu. Selena marka. Meşhur Sovyetler işaretine de sahip arka kapağının olduğu yerde. O da pil kapağı yok. O da 3D yazıcıya gitti. Pil kapağı yapıldı ona. Evet, bu şekilde hayata döndürmeye devam ediyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Şöyle kapatalım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu tarz videoların devamı için de takip etmeyi unutmayın.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi 12, 9 volt çıkışlı, 220 giriş 9 volt çıkışlı adaptörümüz geldi. Şimdi sistem 9 volt olduğu için biz 9'dan 3'e FM kitimizi çalıştırdık. Sistemi de 9 voltta besleyeceğiz. Ve şunu da yine bit pazarından almıştım. 20 TL'ye. Bu da eski. Yani eskiye ayak uydurması için özellikle eski almıştım. Yine böyle bir çıkışla direkt 220 girişimizi şununla değiştireceğiz. Yani normalde çok değişik bir 220 girişi var. Bunu tabii ki bulamayız. Yine 220 normal fişe takacaklar. Ve önce 9 volta, oradan da 3 volta düşüp FM kitimizi çalıştıracak. 9 voltta sistemi besleyeceği için gayet eğlenceli olacak. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi bakalım. Evet, bu da bunları yerleştirdik. Şimdi bana şu yüzü taktım. Bunları nasıl söyleyeyim yani? Şey, bir yerden söküp takılmışımdır. Ya da bir pazardan almışımdır. Sanırım bakalım. Bir sarı olsun. Makası piyasada yok. Cepten çok iyi tabii. Cepten düşeriz. Onları başlarız. Şöyle yapalım. Şimdi. Evet, bu işlem bu yerden şöyle yapalım, şöyle yapalım. Şöyle olur. Şimdi tekrar bir test yapalım. Evet, bu soyalım şu an. Böyle kadar gideceğim, bir tane alacağım. Evet, haydi bismillah.
Projemizi tamamladık. 1970'lerin Sovyet radyosu yeni sahibini bekliyor. Neler yaptık radyomuza? Şöyle bir özet geçelim. FM bandı yoktu. FM bandı taktım. Eksik düğmeleri vardı. Eksik düğmelerini yaptık. Kozmetik kötüydü. Temizliğini yaptık. İlk aldığımda bizim para vermek istiyor dedim ahşap bölümlere ama karbonat ve limon gerçekten işe yarıyor. Gayet temizledi. O yüzden orijinalini de bozmak istemedim. Böyle eski görünümü daha iyi olur dedim. Şimdi vernik vursak parlayacak. Gerçi mat vernik vursak parıltı olmazdı ama yine de bir işlem yapılmış olacaktı. 220 girişi günümüzde yok. Haliyle 70'lerin Sovyetlerinde böyle yuvarlak bir şey kullanıyorlardı. Biz onun yerine güncellemiş olduk. Buraya teyip çıkışlarından taktık. Çekim kalitesi güzel. Şöyle açalım. Bunların anten sistemini de onardım tabi. Bu modellerin antenleri çok hoşuma gidiyor. Yani o dönemlerde yani çok güzel tasarım yapılmış. Gerçekten takdire şayan. Hele iç organizasyonu zaten bambaşka. Şöyle basalım. Böyle bir aydınlatma sistemi var. Çok hoşuma gidiyor. Yani inanılmaz güzel.
Emniyet şeridinin olmadığı yolda ambulansın sesini duyduğunuzda veya onu gördüğünüzde acil geçiş koridorunu
Tabi diğer bantlarımız da aktif. Diğer bantları da iptal etmedik. Şöyle geçişleri yapabiliyoruz şarkımızdan.
ve acil hastalar vakit kaybetmeden tedavi edilir.
Ve çekim kalitesi de güzel. Şöyle kapatalım. Radyomuzun tabi 70'lerden kalması demek günümüzde artık bu radyolar kullanılmıyor. Radyo dinleyicisi azaldı. Yani ben araçta bile bazen radyomu dinlerim. Radyonun önemini kullanmadıkça anlıyorsun. Bir dönem hiç radyolarla aramız yoktu. Hani teknolojilerde radyo mu kaldı falan diyorduk ama radyo gerçekten insanı sosyalleştiren bir etkinlik oldu günümüzde. Ben tavsiye ederim. Radyo dinleyin. Radyosuz kalmayın. Ve antika radyomuz yeni sahibine şimdiden hayırlı olsun diyoruz.
Bizi izlemeye, takip etmeyi ihmal etmeyin. Yeni radyolarda, yeni projelerde görüşmek üzere diyorum. Kalın sağlıcakla.